Var ya. En son bin jeton var ya.
Ket ket ket. Aduket.
Çok iyi yani.
Evet.
Havada sıkıyorlar aşağı.
O bin jetonu alabilirsek zaten
Biri bir koydu var ya.
Evet o manyak bir şey.
mükemmel.
O abim siz ölüyorsunuz.
Gökhan sen Harpy'yle niye ölüp duruyorsun Allah aşkına?
Ya yukarıdayken biri bir koydu. Kimse o.
Ha, iyi bari bu sefer biri sıkıyormuş.
Mahvetti.
<laughs> O yukarıdakine kilitlendim.
Yok ya fark ettim.
Beni de öldürecek çünkü.
Ben lockdown sıktım.
Hak mıymış bu?
Hayır bana sıkma. Bana sıkma.
Scorpion ışınlandı.
Küçüğüm ben. Anam bu ne?
Pis Scorpion.
Şunu alın şunu. Yukarıdakini alın.
<laughs> Allah! Ah, öldüm ben.
Ben yukarıdakini
<laughs>
Ah be.
aldım da.
Ah bebeğe gitti ya. Aa, çıkamadım.
Yaşıyorum ama kendime ayrım yok.
Onun gitti.
Onlar da Scorpion.
Harpi'nin
Şu Scorpion'u.
Ravana var galiba.
hangisi?
Nerede Scorpion?
Aha. Onlar da birinde var.
Ortada Ravana var. Gel al. Can. Görevin bitsin.
Yok alamam. Şu an keşif modundayım.
O zaman ben gidiyorum ona doğru.
Sen al abla. Bana yarısın sıkıntı yok.
O da yandıydı değil mi?
3-5 3-5 yapacağız. O Scorpion, Hellburner, Falcon bunlar yendi.
Ravana. Ravana?
Ravana da yendi.
Heh, tamam. Boşuna öldürmeyeyim adamcağızı şimdi. <laughs> Gitti.
Onlarda bir tane Fenrir var ama o adamın yanındayım ben. Harpy'nin. Harpy, selamünaleyküm. Seni döndüreyim mi?
<laughs>
Seni döndüreyim mi etrafında? Canım benim. Harpy'yi şu an
Oy şu harpiye bak sen.
bu Harpy'ye biri yardım edebilir mi? Adamı oyalıyorum.
Bu harpimi bilmiyorum bahsettiğin ama daldım. Onlar da bana çok kötü daldı ama. İki harpi var burada.
Can neredesin sen ya? Ben seni niye bulamıyorum?
Ölüyorum.
Öldür beni Harpy.
<laughs>
Çok uğraştım.
Canı kaybettim ya.
Canı kaybettim. Olamaz Şelciğim. Ben buradan çıkayım arkadaşlarıma destek olayım. Tabii alt seviye halkla yapacağım bunu.
Ablam.
Oo, ölümsüz gelmiş.
Oo.
O Scorpion iyiymiş be ya.
Eyvah, Hulk dayanamaz buna da 6 seviye.
Ablam gittin.
Ölüyorum ölüyorum gittim. Scorpion da ışınlandı terbiyesiz.
Ha Scorpion. O geri gitti ama. Scorpion bana gelsene bir.
Var ya ben kayboldum ya.
Scorpion gelsene bir şey diyeceğim. Gel.
Ben şuradaki feneri almaya gideceğim ya. Adamlar iki fener almış şurada.
Adamlar bana ne sıkıyor. Sıkın lan bana.
<laughs>
Sıkın lan. Oğlum size bir dalarım.
Orta feneri alıyorum.
Şu an ben ya hak diye giriyorum.
Öbür fenere doğru gidiyorum.
Biraz yardım gerekebilir.
Luchador'la fener topluyorum şaka gibi.
O arkamdan bir Demeter başkan gelmiş.
<clears throat>
Scorpion aldım baş belasını.
Benimki çok dayanmaz. Aa canım bir anda yükseldi.
Orochi'cim
Bir şey oldu.
Ya sen orada ne yapayım ya?
Şu an
sen mi geldin?
O da <laughs> canı çok fena araya almışlar. <laughs>
beni ablukaya aldılar ama şu an 5 robot sıkıyor.
Vallahi iyi dayanıyor ha. Aa, Fenrir çok iyi dayanıyor ya.
Ah be, zıplayamadım. Değil mi? Fenrir'i ölümsüz yapmış resmen Can.
Wow,
Bak bak bak.
Can, ben de geldim.
Şimdi öldüm.
Ölmeyeydin iyiydi. Şimdi dımdızlak kaldım burada. Hayırlı olsun.
Abi
Geliyorum yanına Gökhan.
Gelmiş.
abi 6 tane robot sıkıyordu bana.
Gelmiş.
5 saniye, 3 saniye ama ölmüşsün.
Bak. Tam bu feneri vermedik. Onlara bir orbital atasım var. Buna bir tane attım.
Hepsi bana dalıyor ve bir tane de titan çıkmış arkamdan.
Uf. Lan Scorpion atmış ya.
Hiç hoş değildi.
Tüh.
Şarangacığım.
Yo, Demeter mi o?
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Olamaz, gidiyorum.
Demeter.
Hayır, no. Gittim.
Demeter bebeğim gel. Canım benim. Uy kıyamam sana. Aldık.
Maç bizde ya, bitti. <laughs>
Sonra da ben bir şey yapamadım bilmem.
Bakalım göreceğiz Gökhan. Bak ben birinci olmuşum. Gogo ikinci olmuş, vay.